Üniversite sınavına hazırlanırken bir yandan da çalışıyordum. Hali hazırda çalıştığım yerden şartlar kötü olduğu için ayrıldım. Ayrıldıktan sonra da iş aramaya başladım. Ki buldum. Tam zamanlı barista arayan bir kafe. Dedim ne güzel. Tamam, gittim iş görüşmesine. Tam kafamdaki işletme sahibi profili. Asık suratlı, kibirli, ters ters konuşan bir adam vardı karşımda. Zaten hep böyleleri bana denk gelir. Neyse, iş görüşmesine başladık, klasik sorular işte. Ne mezunusun, kaç yaşındasın, tecrüben var mı falan filan. Hayır, soru sorarken bile öyle mimikler yapıyor ki resmen küçümsüyor. Neyse dedim sabır. Deneme süresi boyunca günlük ücret vereceğinden bahsetti ve getirmem gereken evrakları belirtti. Ardından yarın başlayabilirsin dedi. Ertesi gün oldu, gittim. Biz ilanı yazmayı unutmuşuz. Hem barista hem garson olacaksın dedi. <sighs> İçimde fırtınalar kopuyor tabii ki. İki iş birden kitliyor ama ücrette bir değişiklik yok. Zaten mekanda bir garson vardı, onu da görseniz ben gelince yan gelip yatmaya başladı. Dedim ki dur dur, ben size yapacağımı iyi biliyorum. Ulan o kadar tecrübem var. Bu işte nasıl götlük yapılacağını da öğrenmedim değil. Sonra ne oldu dersiniz? O gün sayım yapılacakmış ve on saat olan mesaimi on üç saat yapmam gerektiğini söyledi muşmula suratlı müdür. Ek ücret alıp alamayacağımı sordum. Aval aval suratıma baktı bir süre. Sonra bakarız bakarız dedi. Anladım zaten vermeyeceğini. Cuma günü oldu. Benim mesai arkadaşım olacak göt hala bol bol mola kullanıyor. Sesimi çıkartmadım çünkü atacağım kazığı unutamayacağı geldi aklıma. O yüzden sinsi sinsi gülüp işime baktım. Derken beklediğim gün geldi. Günlerden cumartesi, Fenerbahçe'nin maçı var. Peki ben nerede çalışıyorum? Kadıköy. Cumartesi akşamı Kadıköy tıklım tıklım, üstüne Fenerbahçe'nin maçı var, iyice kalabalık. Saat on altıdan sonra mekan dolmaya başladı. Uygun anı bekledim. Bir saat oldu olmadı mekan full çekti. Görseniz herkes sipariş için bize gözünü dikiyor. Yanımda çalışan salağa da dedim ki ben hemen lavaboya gidip geliyorum. Sen bara bak, ben siparişleri alırım. Tamam çabuk gel dedi ama gözleri de fal taşı gibi açılmış. Tırsıyor belli bir aksilik çıkacak diye. Girişte hemen solda tuvalet var ve önünü de kolon kapatıyor. Kolonda da çanta asılı. Şimşek hızıyla önlüğümü asıp kapıdan Usain Bolt gibi koşmaya başladım. Ama nasıl koşuyorum, elli metre ötedeki otobüs durağına öyle kısa bir sürede koştum ki durduğumda cidden gözümden nefes almak ne demek onu anladım. Sonuçta tahminim müşteriler şikayet edip kalktılar. İşletmede yaklaşık elli civarı müşteri kaybetti. İşveren olmayı bırak, insan olmayı beceremeyen patrona ve onun yalaka garsonuna çok iyi oldu. Orada oturan müşterilerden özür diliyorum. Tek üzüntüm suçu günahı olmayan müşterinin gereksiz yere asabı bozuldu. Ama sonuç olarak ben intikamımı aldım.